Rüyada nişanlanmak ne manaya gelmektedir? Rüyada nişanlanmak hem iyiye hem de kötüye yorumlanmaktadır. Bir kişi rüyasında eğer tanıdığı birisiyle nişanlandığını görürse bu pek hayra yorumlanmaz. Kişinin rüyasında tanıdığı biriyle nişanlanması yaşayacağı bir üzüntüye, sıkıntıya alamettir. Kişinin tanımadığı biriyle nişanlanması da öyle iyi şeylere işaret etmediği gibi daha fena şeylere de delalet etmektedir. Rüyasında tanımadığı bir kişiyle nişanlanan rüya sahibi muhtemel bir tehlikeyle burun buruna gelebilir ya da bir tehlikeye düşebilir. Rüyada kişinin tanımadığı bir çiftin nişanlanması iyi bir şeydir. Bu rüya sahibinin yaşayacağı güzel ve mutlu haberlere de işarettir. Aynı zamanda rüya sahibinin huzur içinde yaşayacağı anlamına da gelmektedir. Bekar bir kimsenin rüyasında nişanlandığını görmesi o kişinin evleneceğine, yani kısmetine işaret etmektedir. Evli bir kimse rüyasında nişanlandığını görürse bu onun zor bir duruma düşeceğine alamettir. Rüyada nişan atmak ya da nişanın bozulması iyiye yorulmaz. Rüyada nişanlanmak güzel ve sevindirici bir haber almaya işarettir. Rüyada tanımadığı kimseyle nişanlanan bir kişi gerçek hayatında mutlu olur ve karşısına hayırlı bir kısmet çıkar. Nişanlanmak genellikle hayırla yorulan bir rüyadır. Nişanlanmak sevinmeye, mutlu olmaya, önünüze çıkacak güzel imkanlara ve iş hayatınızda yaşayacağınız mutlu günlere işaret eder. Rüyada tanımadık birisiyle nişanlanmak tanıdık bir kişiden daha iyidir. Rüyada nişan yüzüğü görmek ise hayırlara işaret eder. Rüyada nişan yüzüğü gören kişi evlenir. Evliyse bir çocuğu olur, mülk edinir. Nişan yüzüğü bir yandan da bekar olan kişinin daha bir süre bekar kalacağına da alamettir. Eğer kişi rüyasında yüzüğü parmağına takıyorsa ve o kişi bekarsa daha uzun süre evlenemeyecek demektir. Rüyada nişan yüzüğü satın almak da aynı anlama gelmektedir. Eğer yüzük takan ya da satın alan kişi bekar değil de evliyse o zaman bu onun eşiyle bazı problemler yaşayacağına delildir. Evli bir kadın rüyasında bekar birine yüzük vermesi eşiyle problemlerinin uzayacağına, yüzüğü kaybetmesi ise iyiye yorulmaz. Rüyada nişan törenine gitmek ise hayırlı işlere işaret eder. Nişan törenine giden kişi yeni kişilerle tanışacak ve yeni şeyler görecek, öğrenecektir. Rüyasında kendi nişanlanan kişi beklediği bir fırsatı yakalama ihtiyacı elde edecek demektir. Rüyada tanımadık biriyle nişanlanmak ise güzel ve iyi haberlere işaret etmektedir. Rüyada nişanın bozulduğunu görmek ise bu rüyayı gören kişi sözünden geri döner, emanete ihanet eder. Rüyada nişana gittiğini görmek ise sevindirici müjdeli haberlere alamettir. Rüyada nişana giden kişi hiç ummadığı yerlerden kendisini mutlu edecek haberler alacağına alamettir. Rüyada zorla nişanlandırıldığını görmek ise bu rüyayı gören kişi hiç beklemediği yerlerden nimetler kazanır. Nimetle, bollukla dolu günlerin geleceğine, sıkıntılardan sonra feraha ereceğine işarettir. Rüyada kız veya erkek çocuğunun nişanlandığını görmek ise bu rüya sağlık konusunda problem yaşayanların kısa sürede eski sağlıklarına kavuşacaklarını da işarettir.
Rüyada sevdiğiyle nişanlanmak ise uzun bir zamandan beri sağlık sorunlarıyla uğraşan bir akrabasına maddi ve manevi açıdan yardımcı olacağına, iş kuracağına, zenginliğe, feraha, sıkıntılardan sonra rahatlamaya işarettir. Rüyada ölüyle nişanlanmak ise sonunda pek hayır getirmeyecek bir işe girileceğini de işarettir. Rüyada nişanlanmak istememek ise rüya sahibinin bir aksilik sonucu canını sıkan bir durumla karşılaşacağına işarettir. Rüyada sevmediği insanla nişanlanmak ise istenmeyen ve hane halkına zarar getirecek bir kişiyle muhatap olunacağına, bu kişi yüzünden bazı tartışmalar yaşanacağına, uzun ayrılıklar yaşanacağına, eşler arasında soğukluk yaşanacağına işarettir. Rüyada evliyken başkasıyla nişanlanmak ise rüya gören kişinin hayırlı bir şekilde ilerleyen bir işte bazı aksaklıklarla karşılaşacağı, ardından zor bir duruma düşeceği manasına gelmektedir. Rüyada isteksiz nişanlanmak ise rüya sahibinin çok kötü geçen bir dönemin ardından kendisine aile büyüklerinden birinin yapacağı yardım sayesinde iş hayatına geri döneceğine alamettir. Rüyada kuzenle nişanlanmak ise birçok kişi tarafından yadırganacak ve uzun bir zaman boyunca problem yaşanmasına sebep olacak bir durumla karşılaşmaya, bunun akabinde sevinçli haber almaya işarettir. Rüyada küçük yaşta nişanlanmak ise kişinin beklemediği bir yerde beklemediği bir kişiden darbe alacağına, bu yüzden uzun bir süre boyunca kendisini toparlayamayacağına, sevdiği kişinin sağlık problemleriyle kötü haberler alacağına da alamettir. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle.